Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. Ünlü Yatırım Holding. Evet, Ünlü Yatırım Holding'in böyle bir düşeni var. Bu düşenin ilk öncelikle kırılması lazım ve bunun kırılacağı bölge 20 TL'ler. 20 TL'lerin üstüne tutunur ise olumlu senaryoda tekrardan yukarı doğru bir bant hedefine doğru gelme ihtimali var arkadaşlar. Pozitif senaryoda 30 TL'ler, 31 TL'ler konuşulabilir. Ama negatif senaryoya baktığımda ise negatif senaryoda buranın üstü tutunamazsa bir alt bölgesi olan, yani belki satış böyle de olabilir. Burası kırılırsa, yani 17.5'lar bölgesi kırılırsa ilk öncelikle bu bölgelere doğru tekrardan bir düşüş gerçekleştirebilir. Yani bu bölgelerde 14 TL'ler civarı. Ama uzun vadede baktığımda ise aslında bu düşüş sizin için daha büyük bir yükselişin atağına hazırlık olacak. Şimdi şöyle bakarsak, şimdi diyelim burası bir omuz. Bu şekilde bakarsak arkadaşlar burada omzumuzu yaptı. Baş için aşağı düştü. Burada oyalanırsa, böyle bir senaryo yapar ise görüldüğü üzere hedefler daha da büyüyor ve sonrasında burada da bir sağ omuz yaparsa, böyle bir kırılım görürsek, bu hisseyi bana hatırlatın. Böyle bir kırılım görürsek uzun vadede aslında hedefler daha da büyüyor. Bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Tabi bu çizdiğim senaryo uzun vade senaryo. Kısa vade senaryosunda dediğim noktaları unutmayın. Çünkü o bölgeler sizin için destek ve direnç bölgesidir. İndikatör bölgesine bakalım. Evet, indikatörlere baktığımda ise tek indikatör hariç diğerlerinin hepsi satta, nötr olarak diyorum. Dikkatli olun. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.